Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde sizlere Atatürk'ün hayatını ve 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nın önemini anlatacağım. Dersimize geçmeden önce bir mini bir egzersiz yapalım. Önce nefes egzersiziyle başlayalım. Şimdi hayal edelim çocuklar. Virüs geçmiş ve bahçemizde arkadaşlarımızla birlikte oynuyoruz. Çok güzel kokular geliyor. Fark ettiniz mi? Evet, hadi o kokulara doğru gidelim. Çiçekler çok güzel kokuyor. Çiçeklerimizi bir koklayalım. Evet. Şimdi çocuklar, çiçeklerimizi koklarken burnumuzdan kokuyu içimize doğru çekelim ve ağzımızdan verelim. Evet, çek kokuları. Ver. Çek. Ver. Evet, şimdi ise egzersizimize devam ediyoruz. Önce başımızı öne, arkaya, öne, arkaya, sağa, sola, sağa, sola. Evet, kollarımızı öne uzatıyoruz. Parmaklarımızı avuç içimize doğru kapatıp açıyoruz. Kapat, aç, kapat, aç. Evet, nasıl? Dersimize başlayabilir miyiz çocuklar? Hadi o zaman hazırsak başlayalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı. Evet çocuklar, her devletin bir kurucusu vardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu da Mustafa Kemal Atatürk'tür. Mustafa Kemal Atatürk 1881 yılında o zamanlar Osmanlı Devleti'nin sınırları içerisinde olan, şu an ise Yunanistan'ın sınırı içerisinde olan Selanik'te bu evde doğdu çocuklar. Bakın doğduğu ev. Annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Efendi ve bir de kız kardeşi var. Kız kardeşinin adı da Makbule Hanım'dır. Evet, Atatürk önce mahalle mektebinde okudu çocuklar. Daha sonra Şemsi Efendi İlkokulu'nda okudu. Atatürk askerlik mesleğini çok seviyordu ve asker olmak istiyordu. Bu yüzden Selanik Askeriye Rüştiyesi'ne gitti ve bir gün bu okuldaki matematik öğretmeni tarafından benim adım Mustafa, senin adın da Mustafa. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun dedi ve o şekilde devam etti.
19 Mayıs 1919'da Bandırma vapuruyla Samsun'a çıktı ve daha sonra Kurtuluş Savaşımız başladı. Bu tarih daha sonraları bir bayram olarak kutlanmaya başladı ve Atatürk bu bayramı tüm Türk gençliğine armağan etti. Daha sonraları ülkemizde Gençlik ve Spor Bayramı olarak şenlikler düzenlendi. Evet, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasına liderlik etmiştir çocuklar. Halk tarafından çok sevildiği için Atatürk soy ismi verilmiştir. Evet, Atatürk Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurdu ve ilk Cumhurbaşkanımız Atatürk oldu. Çocuklar, Türk gençliği Atatürk'ü hiçbir zaman unutmadı, unutturmadı ve unutturmayacak. Çocuklar, şimdi size bir şiir okumak istiyorum. Şiirimizin adı O Gün. Yıl 1919. Atam düştü yollara. Bu vatan bizim dedi. Güvendi o bizlere. İşte bu yüzden bugün bizim gün, atamın sayesinde kurtuldu bütün vatan. Evet çocuklar, bir bilmeceyle dersimizi bitiriyoruz. Ülkemizi düşmanlardan kurtaran mavi gözlü kahraman. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.